Uzem e, Adobe Connect canlı ders arşivi nasıl izlenir onu göstereceğim size. Bir uygulama yüklememiz gerekiyor. Bu uygulamanın ismi Puffin. Arama kısmına Puffin yazıyoruz ve aratıyoruz. Burada Puffin'de browser uygulamasını yükledikten sonra aç'a tıklıyoruz. Burada çıkan uyarıları sonraki sonraki diyerek geçiyoruz. Burada çıkan ekranda masaüstü sitesi mobil site olarak bize seçenek sunuyor. Masaüstü sitesini seçmenizde fayda var. Çünkü bazen mobil sitede hata verebiliyor. Burada izin verme diyelim. Sonra üniversitemizin canlı ders arşivine ulaşmamız gerekiyor. Dersler diyerek herhangi bir dersin ders arşivini seçelim. Arşiv listesi diyoruz. Arşiv listesinden herhangi bir tarihe ait dersi seçiyoruz. Oturumu açmak için tıklayınız yazan yeri tıklıyoruz. Ve Adobe Connect yüklemeye başlıyor. Yükleme tamamladıktan sonra dersimiz de başlayacak.
İyi akşamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün e, yine e,
Evet, ders başladı. Telefonu yatay çevirerek e, dersimizi yine e, daha güzel bir şekilde dinleyebiliriz.
Türkçenin yabancı öğretiminde işte ne yapmıştık geçen hafta?